Elimizde öyle bir kitap var ki, e, yazıldıktan tam beş yüz yıl sonra bile sanki bugünü anlatıyor.
Hem de nasıl?
Günümüz siyasetçilerine, akademisyenlerine, hatta ne bileyim sosyal medya fenomenlerine kahkahalarla güldürüyor.
Aynen.
Rotterdamlı Erasmus'un Deliliğe Övgüsü'nden bahsediyoruz. Bizim kaynağımız da Hasan Ali Yücel Klasikler dizisinden çıkan çeviri.
Ve görevimiz de oldukça kışkırtıcı aslında.
Evet.
Çünkü Erasmus bize şu soruyu soruyor. Ya mutluluğun, başarının, hatta insan neslinin devamının sırrı, sandığımız gibi akıl ve bilgelikte değil de tam tersine delilikte ise?
İşte bu soru çok iyi. Erasmus da bu soruyu sordurmak için çok zekice bir yol bulmuş.
Kesinlikle.
Sahneye deliliğin ta kendisini çıkarıyor, eline bir mikrofon veriyor ve diyor ki, hadi savun kendini.
Biz de bugün o savunmayı, o meşhur nutku dinleyeceğiz.
Aynen. Delilik neler söylemiş, kimleri hedef almış ve bu eseri neden bugün bile bu kadar geçerli kılıyor, buna yakından bakacağız.
Harika bir başlangıç.
Kitap, deliliğin böyle sahneye fırlayıp spot ışıklarının altına geçmesiyle başlıyor. İlk sözleri de şu: Tanrılar ve insanlar neşeli ve keyifli olmalarını bana, evet sadece bana borçludur.
Çok iddialı.
Epey iddialı bir giriş. Neredeyse bir rock yıldızı gibi çıkıyor sahneye.
Kesinlikle. Ama bu özgüvenin arkasında aslında e, dönemin çok popüler bir edebi geleneği var.
Öyle mi?
Evet, deklamatio deniyor buna. Yani bir tür hitabet alıştırması. Soyut bir kavramı alıyorsun, onu bir insan gibi konuşturuyorsun ama Erasmus bunu bir adım öteye taşıyor.
Nasıl yani?
Kaynak metnin ön sözünde de belirtildiği gibi bu sadece bir alıştırma değil, resmen fiktif bir oyun.
Ve bu oyunun çok özel bir seyircisi var değil mi? En yakın arkadaşı.
Aynen öyle. Thomas Morus. Hatta eserin orijinal adı Morea Encomium.
Hmm.
Bu Latince'de deliliğe övgü demek ama aynı zamanda Morus'un soyadına yapılmış dahice bir gönderme. Yani Morus'a övgü diye de okuyabilirsin.
Bekle bir saniye. Yani bütün eserin başlığı aslında en yakın arkadaşıyla arasındaki bir şakaya mı dayanıyor?
Tam olarak bu.
Bu harika bir detay. Kitabın o ciddi, felsefi havasını bir anda dağıtıyor ve bunun aslında ne kadar oyuncu bir metin olduğunu en başından hissettiriyor.
Tam olarak öyle. Erasmus sanki bize diyor ki, şimdi çok ciddi şeyler söyleyeceğim ama bunu bir kahkaha maskesinin arkasından yapacağım. O yüzden rahat olun.
Çok iyi.
Ve delilik karakteri de bu oyunbazlığı sonuna kadar kullanıyor. Sahneye çıkar çıkmaz kendi soy ağacını anlatmaya başlıyor. Babasının zenginlik tanrısı Plutus, annesinin ise gençlik tanrıçası Neotes olduğunu söylüyor.
Ve tabii yanlı değil, kendine bir ekip kurmuş. Bu ekipte kimler yok ki?
Evet, o kadro muhteşem.
Philautia, yani kendini beğenmişlik, Kolakia, yani dalkavukluk.
Lete var, unutkanlık.
Hedone, yani haz.
Kısacası pek de erdem sayılmayacak özellikler. Adeta deliliğin yedi ölümcül günahı gibi bir kadro.
İşte eserin dehası da tam burada başlıyor. Erasmus, delilik in ağzından bu sözde kötü özelliklerin aslında insan hayatı için ne kadar vazgeçilmez olduğunu kanıtlamaya girişiyor.
O zaman o tiyatronun ilk perdesini açalım.
Açalım.
Delilik, ortaya ilk ve en sarsıcı iddiasını atıyor. İnsan nesli, varlığını tamamen bana borçlu.
Bu çok temel bir iddia.
Metinden direkt alıntılıyorum. Hangi bilge kişi evliliğin getireceği sıkıntıları ve çocuk yetiştirmenin zorluklarını bilseydi, kafasını bu yulara gönüllü olarak uzatırdı ki?
Yani diyor ki eğer insanlar üremeden önce iki dakika mantıklı düşünselerdi.
İnsanlık çoktan yok olmuştu.
Aynen öyle. Bu Erasmus'un doğrudan Stoacı felsefeye indirdiği bir yumruk aslında.
Stoacılara mı?
Tabii, Stoacılar ne der? Akıl tutkuların üzerindedir. Gerçek bilge, duygularından arınmış, mantığıyla hareket eden kişidir. Hani Star Trek'teki Vulkanlar gibi.
Tamamen lojik.
Evet, Erasmus ise delilik'in ağzından diyor ki, hayır, bu insan doğasına aykırı. Aşık olmak, evlenmek, çocuk sahibi olmak gibi hayatın en temel eylemleri.
Mantıkla yapılmaz.
Soğuk mantık hesaplarıyla yapılmaz, bunlar dürtüseldir, tutkuludur, yani Erasmus'un tanımıyla delicedir.
Aslında içgüdülerimize delilik adını takıyor. Ve bu sadece üremeyle de sınırlı değil, değil mi?
Hiç değil.
Aynı mantığı toplumun tamamına yayıyor. Dostluklar, sosyal ilişkiler, evlilikler hepsi ayakta kalmasını biraz deliliğe borçlu.
Kesinlikle. Delilike göre eğer arkadaşlarımızın kusurlarını sürekli yüzlerine vursaydık,
Veya eşimizi pohpohlayıcı birkaç tatlı söz söylemeseydik?
hiçbir sosyal bağımız kalmazdı. Burada Erasmus'un hicib oku tam hedefini buluyor ve bizim toplumsal ikiyüzlülüğümüze bir ayna tutuyor.
Nasıl bir ayna bu?
Dışarıdan rasyonel, dürüst ve ilkeli görünmeye çalışırız. Ama sosyal hayatımızın çarkları deli dakikanın o yardımcıları sayesinde döner. Biraz kendini kandırma, biraz görmezden gelme, bolca da dalkavukluk.
Kitaptaki en sevdiğim benzetmelerden biri de bu konuyla ilgili.
Hangisi?
Tiyatro benzetmesi mi?
Evet.
Diyor ki, hayat bir tiyatro oyununa benzer. Eğer biri çıkıp da sahnedeki oyuncuların maskesini indirirse bütün oyunu mahveder.
Muhteşem bir tespit.
Yani o ama ben sadece doğruları söylüyorum diyen, her şeyde mutlak gerçeği arayan bilge kişi aslında partiyi dağıtan bir oyun bozandan başka bir şey değil.
Tam olarak bir oyun bozan. Erasmus'a göre katıksız gerçeklik insan ruhu için zehirli bir şey.
Bu tatlı delilik, bu görmezden gelme sanatı olmasaydı,
Kimse kimseye katlanamazdı.
ne bir yönetici çalışanına, ne bir öğretmen öğrencisine, ne de bir eş diğerine katlanabilirdi. Birbirimizi sevebilmemiz ve bir arada yaşayabilmemiz için kusurlarımıza karşı biraz kör, hatalarımıza karşı biraz unutkan olmamız gerekiyor.
Bu, Erasmus'un beş yüz yıl önce yaptığı bir tespit. Evet.
Sosyal medyanın varlığından asırlar önce diyor ki, sosyal dokumuz birbirimize söylediğimiz ve kendimize inandığımız mutlu küçük yalanlar üzerine kuruludur.
Peki bu tatlı yalanlar argümanının tehlikeli bir tarafı yok mu?
Hmm, güzel soru.
Yani boş ver, sorgulama, mutlu ol demek gibi bir tuzağa düşmüyor mu? Bu insanları pasifliğe ve cehaleti kabullenmeye iten bir argüman olarak da okunabilir.
Çok yerinde bir soru. Ve Erasmus da bu tehlikenin farkında. Zaten eserin ilerleyen bölümlerinde deliliğin farklı türleri olduğunu ima ediyor.
Nasıl yani?
Bir yanda hayatı yaşanılır kılan, yaratıcılığı ve sevgiyi besleyen o tatlı delilik var. Diğer yanda ise savaşa, kibre ve yıkıma yol açan karanlık delilik var. Erasmus'un övdüğü birincisi.
Anladım.
O, mutlakiyetçi ve her şeyi bildiğini iddia eden dogmatik akla karşı, hayatın karmaşıklığını ve çelişkilerini kucaklayan daha esnek, daha insancıl bir yaşam biçimini savunuyor. Yani sorgulama demiyor, sorgularken insan olduğunu unutma diyor.
Anladım. Yani toplumun genel işleyişinin bu tatlı deliliğe bağlı olduğunu ortaya koyduktan sonra delilik mikrofonu eline alıp seyircilerin arasına iniyor.
Ve tek tek herkese dalga geçmeye başlıyor.
Kitabın en eğlenceli ve en sivri dilli bölümü de burası sanırım. Adeta bir meslekler geçidi.
Kesinlikle ve kimseyi es geçmiyor. Örneğin öğretmenler ve gramerciler için diyor ki,
Evet, onlara ne diyor?
bu adamlar hayatlarını okuldaki o tozlu, havasız odalarda bir sürü çocuğun gürültüsü arasında heba ederler, sefil bir hayat sürerler.
Ama onları ayakta tutan bir şey var.
İşte o şey delilik. Onları ayakta tutan ne diyor? Kendilerini insanlığın zirvesinde birer bilge olarak görme yanılgısı. Bu kendini beğenmişlik olmasa o işi bir gün bile yapmazlardı diyor.
Ve sonra oklarını o dönem için en tehlikeli hedefe, yani din adamlarına ve ilahiyatçılara çeviriyor.
Evet.
Kendi de bir din adamı olmasına rağmen inanılmaz bir cesaret gösteriyor burada.
İnanılmaz bir cesaret çünkü o bir içeriden eleştiri yapıyor. Bu da eleştirilerini çok daha güçlü kılıyor.
Hangi döneme denk geliyor bu?
Kilisenin yozlaştığı, skolastik felsefenin anlamsız detaylarda boğulduğu bir dönemde yazıyor bunları. Delilikin ağzından ilahiyatçıların tartıştığı konularla dalga geçiyor.
Evet, o örnekler akıl almaz. Mesela Tanrı bir bal kabağı şeklinde vücut bulabilir miydi?
Veya bir farenin kutsal ekmeği yemesi durumunda fare de kutsanmış olur mu gibi sorular.
Bunu dinlerken insan kahkaha atıyor.
Bugünün Twitter'daki en anlamsız tartışmaları bile bunların yanında mantıklı kalır.
Aynen öyle. Kulağa komik geliyor ama Erasmus burada çok derin bir noktaya parmak basıyor.
Nedir o?
Diyor ki, siz dini sevgi, merhamet ve alçak gönüllülük gibi özünden koparıp böyle anlamsız bir akıl oyununa, bir tür entelektüel sudoku'ya çevirdiniz.
Bu çok sert bir eleştiri.
Hem de Martin Luther'in reformasyonu başlatmasından hemen önce yapılmış çok radikal bir eleştiri.
İlahiyatçılardan sonra sıra keşişlere geliyor, onları da yerden yere vuruyor.
Onlara da hiç acımıyor.
Hristiyanlığın sevgi mesajını tamamen unutup giydikleri kıyafetin rengi, ayakkabı bağcıklarının kaç düğümlü olması gerektiği gibi saçma sapan kurallara takıntılı, cahil ve ikiyüzlü bir güruh olarak resmediyor.
Bu şekilciliğin öze nasıl galip geldiğinin bir eleştirisi. Dinin ruhunu kaybedip bir kurallar bütününe, bir üniformaya dönüşmesini eleştiriyor.
Ve durmuyor.
Durmuyor, eleştirileri sadece din ve akademi dünyasıyla sınırlı kalmıyor, sıra siyasi güce, yani krallara ve saray mensuplarına geliyor.
Peki onlara ne diyor? Herhalde en ağır eleştiriyi onlara saklamıştır.
Tam tersi, delilik onlar için işte benim en sadık, en has kullarım diyor. Onları kucaklıyor.
Neden peki? Bu biraz şaşırtıcı.
Mantığı çok basit ve bir o kadar da sarsıcı. Delilike göre gerçekten bilge, erdemli ve sorumluluk sahibi bir hükümdar, omuzlarındaki yükün ağırlığı altında ezilirdi.
Doğru.
Düşünsene, milyonlarca insanın kaderi senin iki dudağının arasında. Vereceğin her kararın sonuçlarını, savaşların, kıtlıkların, acıların sorumluluğunu taşıyorsun.
Bu yükle kim mutlu ve huzurlu bir hayat sürebilir ki?
Hiç kimse. Sürekli bir anksiyete hali olurdu herhalde.
Evet.
İşte tam da bu. Delilik diyor ki, oysa benim sevgili krallarım ne yapar? Bu sorumlulukları tamamen unuturlar, kendilerini av partilerine, ziyafetlere ve zevku sefana adarlar.
Etraflarını da dal kavuklarla doldururlar.
Aynen. Onlara sadece duymak istedikleri şeyleri söyleyen dal kavuklarla. Yani bir yöneticinin mutlu ve tasasız olabilmesi, aslında görevini ve sorumluluklarını unutacak kadar deli olmasına, kendini kandırmasına bağlıdır.
Bu güce dair inanılmaz derecede alaycı ama bir o kadar da gerçekçi bir bakış açısı.
Kesinlikle.
Gerçekten de öyle. Günümüz siyasetine baktığımızda isim vermeden bile bu portreye uyan ne kadar çok lider olduğunu görebiliyoruz.
Maalesef.
Yani özetle toplumun en tepesindeki kraldan en alttaki vatandaşa, en bilgili geçinen profesörden en dindar geçinen keşişe kadar herkes mutluluğunu deliliğe borçlu. Peki tüm bu hicvin sonunda Erasmus bize asıl ne söylemek istiyor?
Bu büyük şakanın altındaki mesaj ne?
Bize şunu söylüyor, tamamen akla dayalı, tutkudan ve yanılsamadan arınmış bir hayat.
Yani o idealize edilen hayat,
Evet, Stoacıların veya bazı dogmatik din adamlarının idealize ettiği o hayat, aslında insan doğasına aykırı, renksiz, mutsuz ve çekilmez bir hayattır.
hayatta kalmak için.
Hayatta kalmak, sosyal bağlar kurmak, sanat üretmek ve en önemlisi mutlu olmak için yanılsamalara, tutkulara, kusurları görmezden gelmeye, yani özetle o tatlı deliliğe ihtiyacımız var.
Ama bu basit bir cahil ol mutlu yaşa mesajı değil, değil mi? Çünkü Erasmus'un kendisi çağının en büyük bilgelerinden biri.
Kesinlikle değil. Bu bir cehalet övgüsü değil, bir insanlık övgüsü. Aslında bu metin Rönesans hümanizminin temel manifestolarından biri.
Hmm.
Erasmus, deliliğin o komik ve oyuncu maskesini takarak kendi çağındaki her türlü katı otoriteyi sorguluyor. İster dogmatik skolastik felsefe olsun, ister yozlaşmış kilise kurumu, isterse de kendini beğenmiş siyasi güç.
Peki neye çağrı yapıyor?
O, aklın ve tutkunun dengede olduğu, daha hoşgörülü, kendini ve sınırlarını bilen, kusurlarıyla barışık bir insanlık anlayışına çağrı yapıyor. Gerçek bilgelik, her şeyi bildiğini iddia eden, o katı ve soğuk akılda değil.
Kendi deliliklerini kabul eden akılda.
Aynen, kendi sınırlarını ve deliliklerini kabul eden, esnek ve şefkatli bir akıldadır.
Bu e, aslında çok umut dolu bir mesaj. O zaman bu derinlemesine incelemeyi senin için son bir kışkırtıcı düşünceyle bitirelim.
Lütfen.
Metnin bir yerinde delilik şöyle bir iddiada bulunuyor. Hayır efendim, insanın başına gelebilecek en büyük kötülük hiç yanılmamaktır.
Bu cümle eserin bütün felsefesini özetliyor aslında. Bir düşünelim.
Evet.
Hiç yanılmamak ne anlama gelir? Ya bir tanrı olmanız gerekir ki değiliz, ya da yanılmaktan o kadar çok korkuyorsunuzdur ki
Asla risk almazsın.
asla risk almazsın, asla yeni bir şey denemezsin, asla tutkuyla birine aşık olmazsın, asla potansiyelinin sınırlarını zorlamazsın. O yanılmaz bilgelik dediğiniz şey aslında korkudan inşa ettiğiniz bir hapishaneye dönüşür.
İşte Erasmus'un beş yüz yıl sonra bize bıraktığı soru da bu. Günlük hayatımızda akıllıca davranmak adına yaptığımız şeylerin ne kadarı aslında sadece aptal durumuna düşme, yanılma veya reddedilme korkusundan ibaret?
Ve hayatımızdaki en güzel anların, en büyük kahkahaların ne kadarını o mantık sınırını aştığımız, Erasmus'un tarif ettiği o masum, o tatlı deliliklere borçluyuz.
Belki de biraz daha bilinçli bir delilik bizi sandığımızdan çok daha bilge ve kesinlikle çok daha mutlu yapabilir.